Bugün de neredeyiz? Muğla, Seydikemer, Kadıköy'deyiz. Nereye? Saklıkent yolu üzerinde. Evet, neredeymişiz bugün?
Es, Esma Ana'nın yerinde.
Esma Ana'nın yerinde. Ve Esma Anam kimmiş bakalım. Evet. Esma Anam da buradaymış. Esma Anam ne yapmış? Nasılsınız teyzeciğim, iyi misin?
İyiyim Allah'ın izniyle.
Sen de geline mi teslim ettin?
Geline teslim ettim. Öyle ben yaptım.
Evet.
Ha,
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet, hemen yanı başında çevirmek için ismini de öğrenebilir miyiz?
Yaşar.
Yaşar. Kaç yıldır yapıyorsun?
İşçiyim ben abi, işçi, amele.
Öyle mi?
Patron bu.
<laughs> Her yerde öyle oluyor ya.
Genelde öyle oluyor abi, her yerde.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Doğdum doğalı yapıyorum abi ben, çocukluk çocukluğumun işi.
Doğdum doğalı. Burada sürekli bu işleri yapıyorsunuz.
Aynen.
Vallahi çok tavsiye ettiler.
İlkokul birden bu yana.
Çok güzel saç böreği yapıyor dediler. Ee, başka saç böreğinden başka var mı yaptığın şey?
Var kavurma, kavurma, balık, bıldırcın.
Alabalıktır, kavurma, bıldırcın.
Buyurun buyurun. Makinelere gidiyor.
Hangisi?
No.